Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir hafta boyunca 30 rütbe yapma serimizin Edgar bölümündeyiz. Şimdi Emo ile 825'e kadar geldik. Her zamanki gibi ilk hedefimiz 850. Zaten Edgar'ı kasmak çok kolay olduğu için fazla zorlanacağımızı düşünmüyorum. Zaten 5 kazanma serisi yaptık. Hiç hız kesmeden başlayalım direlim. Başlayalım, yanlış söyledim. Siz de o sırada alttan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen maçımıza geçtik. Karşı çok güzel. Tamam. El Primo var bizde de. Bull'u alır. Ben aksesuar bir basayım şurada. Dynamike sıkıntı yaratacak bize. Zıplaması varsa bir de. Çok sıkıntı yaratır o bize orada. Dikkat edelim. Şu ay çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. Mike'ı keseyim gelmişken. Kesemedim, onu da kesemedim. Yedik golü. Sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Devam edelim. Hiç moral bozmayalım. Şöyle şu Allah, yedik golü. Yok, yemedik, sorun yok. Aldı El Primo onu. Tamam. Çok güzel. Dynamike beni kesmiş. Ben hiç oraya bakmıyordum. Oralı değildim. Oha! Nasıl tek attı onun ultisi o? O zaman zıplaması yok. Yok var. Yok ya da. Zıplaması yok da ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Tamam, şuradan ben vurur muyum ya? Vuramam değil mi? Yok, çok zor. O bana doğru koşsa. Aksesuar harcadı. Neyse en azından. Değil mi? Harcadı yani. Ben yanlış görmedim. Şimdi bu hata savunursak çok iyi olacak. Yapmayın öyle şeyler. Savunuruz. Çok iyi. Bana verin onu, bana verin. Ultiyle zıplayacağım hemen. Şöyle hareket. Tamam, onu siz aldınız. Ultisini şu boşa atsa var ya. Atmıyor ki. Topları ona verdim topu ya. Şöyle azıcık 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 vurdum oradan. Çok iyi. Aldım. Aa, Edgar. Çok sıkıntısın ya. Ve gol. Tamam, çok güzel oradan. Köşeden dar açı. Mükemmel oynadım. Bir aksesuar basayım. Şimdi hadi Emo. Emo, Emo, Emo. Sen bana zıpla. Allah! Yapma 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 yapma. Sattım sattım maçı. Oo, ben ne yaptım? Çok kötü oynadım. Neyse arkadaşlar, sorun yok. Devam edelim.
Hiç moral bozmadan.
Video başında kaybetmeseydik güzel olurdu. Moralimiz bozuldu.
Hiç moral bozmadan.
Şimdi durduk yere.
Dik. Bibi var karşıda. Ben Edgar'ımı alırım. Mortis'i hepimiz alırız. Bibi dışında bizden. Şu koltuğa zıplayayım. O çok vurdu oradan. Tamam. Kazandık bu maçı. Ve onu yapmasaydın iyiydi. Mortis öleli çok olmuştu. Alttan bana versene. At onu. Çok iyi. Bir yandan videoda uzun olacak büyük ihtimal. Ya bu da sektirdi, bana vurdu ya. Colt gelsene sen. Tamam. Tam ölecekken Colt'a yıkılıyorum. Ne yapıyor ya? Mal. Yürü git. Çık hayatımdan. Tamam. Aa, bana daldı ya. Benim Colt'a yaptığım aynısı o yaptı. Bizim gibi öldü orada. Oo, o ne biçim sakızdı öyle. Olsun şimdik. Ah be Mortis. Onu almasaydın zıplayıp gol atacaktım. Kafamda deli düşünceler. Şimdi bizim bir boş bir hareket yaptı orada. Ver bana, ver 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 ver. Ver ver ver. Ya çok geç verdin ya. <laughs> Bibi. Bunların Bibi'si sakat birazcık. Galiba. Ya şu Colt'u öldürün artık ya. Reddi. Gol atacak Colt oradan. Tam vuracak, sonra kıracak kutuyu. Bibi yol açmasın şu top. Öldü mü herkes? Bir şey olmaz. Bu bana bir anda dönüp vuracak. O yüzden şöyle gidiyorum. Tamam. Tam istediğimi yaptım şu anda. Bir daha vur. Ya bismillah. Aa, o da hiper açtı. Ben de açtım. Sorun yok. Çok iyi, çok iyi. Ya sen bir yürü git artık ya. Geliyor boş beleş alıp gidiyor. Hem bu maçı buradan vermeyelim. Son 23-22 hatta. Öl be. Yes be. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Çok kötü olurdu. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ben bir iki maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Tek başımayım bu sefer. 840. Son maç. Kazanırsam 10 kupa gelecek. Şimdi hadi bakalım.
Sandy çok güzel oldu. Karşıya Sandy geldi. Bizde Buzla Fang var. Çok iyi güzel. Hepimiz Mortis'le Sandy. Hepimiz var ya. Hepimiz antiyiz. Bunu kazanmamız gerekiyor. Kazanamazsak çok kötü olur. Çok kötü, çok kötü. Sandy'yi ben alırım ya. Tamam, Sandy bende. Mortis. Mortis de bende hadi. Hatta bu saldıramayacak ki bile bize. Anca böyle saldırıp kaçar. Gerçi ana karakter onun amacı o da olsun. Şimdi bitti. İlk golümüzü attık. Şöyle biraz dalga geçelim. Keşke Mortis'in ultisini harcasaydım. Bekleyip birazcık. Şimdi hadi arkadaşlar. Sandy'nin tutturuşa bak ya. Ya uf! Şu hasar veren yıldız gücünü hiç sevmiyorum. Uçsun üstüme. Hop. Oo, ne ara geldin ya? Yedik golü, yedik golü. İnanılmaz. İnanılmaz. Sorun yok. Benim hiperim doldu galiba. Evet. Şimdi gelin. Şimdi bittiniz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ver bana, ver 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 ver. Kanka hızlı versene ya. Veremedi de yani pas. Mal bizim Fang mal. Tam şuraya lök diye atlarsam. Sersemletme ya. Tamam, çok iyi. Bitti. Evet arkadaşlar. İlk hedefimize ulaştık şimdi değil mi? Yani yanlış hesaplamadıysam. Şu anda ilk hedefimize ulaşmamız gerekiyor. 850 27 rütbe. Çok güzel oldu. Bunu 30 rütbe yapabiliriz. Evet. Neyse arkadaşlar. Hiç uzatmayalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.